Bir şey yedi mi? Hayır başkomiserim istemiyor. Niye bir şey yemiyorsun? Evli misiniz komiserim? Evli değilseniz anlayamazsınız. İyi de kocan kötü davranır mı sana? Kadın olmadığınız için bunu da anlayamazsınız. İyi kötü bir hayatımız vardı. Şimdi her şey mahvoldu. Kocam olmadan annemler İstanbul'da kalmama razı olur mu sanıyorsunuz? Tıpış tıpış döneceğim Bozgat'a. Sonrası... Sonrası meçhul. Başkomiserim. Ne yapalım kadını? Bırakın gitsin. Ama ortalıktan ayrılmasın. Emredersiniz. Cinayet silahı henüz bulunamamıştı ama... ...cesedin yakınlarındaki ayakkabı izlerinden... ...saldırganların kaç kişi olduğu... ...cinsiyetleri, ayakkabılarının şekli ve büyüklüğü hakkında fikir yürüttüler. Ne görüyorsun? Biri spor ayakkabı, diğeri bot mu giymiş? Aynen öyle. Ayrıca Ayakkabı numaralarını da tespit ettik. İkisi de erkek yani. İzlerin derinliğine ve ebatına bakılırsa... ...evet erkek. Tanıklar da öyle söylemişlerdi. Karısının terliği ve geceliğinden bir şey çıkmadı. Tahmin etmiştim zaten. Diğer deliller? Battaniyeyi de inceledik. Tüm kan izleri kurbana ait. Peki ya olay yerindeki kan örnekleri? Maalesef onlarda Zaten bahçenin orta yerinde katile ait kan lekesi bulmak mucize olurdu diye düşündü Orhan. Boğazına sapladığı her neyse elini kesecek de kanı damlayacak da bahçenin orta yerinde biz de onu bulacağız. Bu ancak Amerikan filmlerinde olur. Gerçi olay yerinde katilin kanı yoktu ama orada olduğunu kanıtlayacak pek çok delil vardı. Ve Orhan bunu gayet iyi biliyordu. Ses var mı? Bölgedeki bütün Beyaz Şahinleri araştırıyorlar başkomiserim. Sonra 23 ya da 28 olan 7 araç kalmış. Eli kullandılar anlayacağınız. Komiserim. <laughs> ya ayağınız nasıl uğurlu geldiyse başkomiserim... ...Beyaz Şahin, Murat Korku'da ait. E hadi gidelim o zaman. Murat Korkut, sen misin? Murat Korkut, 56 yaşında. Evet, benim. Şöyle bakalım, dün gece neredeydin? Bir şey mi oldu? Bir sorun mu var? Sen önce soruya cevap ver. Bütün gece evdeydim. Yalnız mıydın? Yok, komşularımız vardı. Rıza'yla geç saatlere kadar tavla oynadık. Hanımla da Rıza'nın eşi mutfaktaydı. Çıktıklarında saat ikiyi geçiyordu. Ondan sonra da hemen yattık zaten. Araban nerede? Araban mı? <laughs> dün gece hiç çıktın mı dışarı? Arabayla. Oğlum, sen biraz dışarı çık. Hayır. Niye ki? Bütün gece evin arkasındaydı. Bakın Murat Bey. Arabanız dün gece saat 3 civarında Ayaz Ağa'da mobeseye yakalandı. Mümkün değil. Dedim ya sabaha kadar evin arkasındaydı. Peki arabayı alabilecek başka biri var mı? Senden habersiz. Ulan bu Allahsızın başıma dert açacağını biliyordum zaten. <laughs> Yeğenim Ali yanımda çalışır. Arada böyle haber vermeden götürür arabayı. Ya kaç kere söyledim yapma diye Kerata'ya. Nerede bulabiliriz yeğenini? Kötü bir şey yapma değil mi komiserim? Yok yok endişelenme. Henüz bir şey yok. İşe gelmedi mi bugün? Yok gelmedi. Evdedir herhalde. Zaten sürekli kaytarır durur. Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim... ...önce Murat Korkut'un ifadesinde bahsettiği komşuları... ...Rıza Soysal ve eşi Ayşe Soysal'la konuşmaya gittiler. Rıza Soysal ve eşi... ...olay gecesi geç saate kadar... ...Murat Korkut'larla birlikte olduklarını doğruladılar. Murat Korkut'un Beyaz Şahin'inin olay gecesi kurbanın evinin yakınlarındaki MOBESA kamerasına nasıl takıldığını açıklayan tek şey, Murat Korkut'un yeğeni Ali'nin arabayı gizlice almış olmasıydı. Başkomiser Orhan, Ali Korkut'la konuşmak üzere evine gitti. Ali Korkut sen misin? Ali Korkut 35 yaşında. Evet. Cinayet Masası'ndan Başkomiser Orhan. Bir sorun mu var komiser? Dün gece kullandığın araba MOBESE kameralarına yakalanmış. Dün gece mi? Amcanın arabası. Bir yanlışlık olmalı komiserim. Ben dün Sertaçlardaydım film izliyordum. Sertaç kim? Arkadaşım. Sertaç Kutlu 34 yaşında. İkisi yani. de evet, işte erkek İzlerin derinliğine ve ebatına bakılırsa... ...evet, erkek. Toparlanın, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz komiserim? Konuşacağız. Al bunları. Ali Korkut ve arkadaşı Serkaç, bütün gece evde film izlediklerini söyleseler de... ...tanık ifadeleri ve toplanan deliller... ...olay yerinde 23 plakalı beyaz Şahin'le uzaklaşan iki erkeğe işaret ediyordu. Başkomiser Orhan bir an bile tereddüt etmeden Ali ve arkadaşı Sertaç'ı sorgulamak üzere polis merkezine götürdü. Ve 23 plakalı Beyaz Şahin de incelemeye alındı. Kimi zaman kan, idrar ve sperm lekeleri çıplak gözle görülmez. Güzel olanı her üçün mor ötesi ışık altında floresans yaymasıdır. İşte bu nedenle olay yeri inceleme uzmanları yanlarından özel ışık kaynaklarını eksik etmezler. Silinmiş kan lekelerini bile görünürleştirmek mümkündür. Lüminol bu işe yarayan bir ayraçtır.